Hurmanın faydaları. Hurma vücudu mikroplardan arındıran bir besin. Tam bir sağlık deposu olan hurmanın vücudu zararlı bakteriler ve mikroplardan arındırıyor. Genellikle Ramazan ayında tükettiğimiz bir besin olan hurmanın sağlık için faydaları oldukça fazla. Tam bir şifa deposu olan hurma, içerisindeki bol miktardaki vitamin ve mineraller sayesinde vücudumuzu mikroplardan arındırıyor, hafızayı güçlendiriyor ve stres seviyesini de azaltıyor. Gelin hurmanın yararlarına beraberce bir bakalım. Zengin lif kaynağı. Hurma lif oranı oldukça yüksek bir besin. Öyle ki yüz gram hurmada üç nokta beş gram lif içermekte. Bu sayede midede sünger gibi şişip hacim kaplıyor ve mideyi gerç terk ettiği için tokluk hissi oluşturuyor. Yüksek lif aynı zamanda bağırsakları çalıştırıyor ve kabızlıktan da bizleri kurtarıyor. Antioksidan deposu. Antioksidanlar damar ve kalp tıkanıklığına izin vermez. Çok iyi bir antioksidan olan hurma vücudu zararlı bakteri ve mikroplardan arındırıyor. Ayrıca yaşlanmadan kaynaklanan hastalıkların meydana gelme riskini de en aza indiriyor. Strese iyi geliyor. Stres ve stres kaynaklı hastalıklar çoğu kişinin genel sorunu haline geldi. Hurma içeriğinde bol miktarda B altı vitamini barındırıyor. Bu vitamin ise sinir sistemini güçlendiriyor. Strese karşı savunma gerçekleştiriyor. İçerdiği magnezyum vitamini de sinir sistemini güçlendirerek sağlıklı çalışmasını sağlar. Her gün düzenli olarak yedi adet hurma tüketirseniz sinir sisteminizi kuvvetlendirebilirsiniz. Göz sağlığı. A vitamini gözler için en çok ihtiyaç duyulan vitaminler arasındadır. A vitamini gözlerin daha sağlıklı olmasını sağlayarak gece körlüğü gibi rahatsızlıkların oluşum riskini en aza indiriyor. Ayrıca hurma katarakt oluşumuna da geciktiriyor. Kısacası düzenli olarak hurma tüketimi göz sağlığını olumlu yönde etkileyerek göz sinirlerini korur.
Hafızayı korur. Hurmanın hafızaya verdiği destek oldukça fazladır. İçeriğinde bulunan B-karoten beyin sağlığını olumlu yönde etkileyerek koruyor. Hafızayı güçlendiriyor. Hurma, beyin hücrelerinde oluşan hasarın giderilmesine yardımcı oluyor. Hafıza kaybını önlüyor. Yaşlılıkta meydana gelen Alzheimer hastalığına da iyi geliyor. Kanser riskini azaltır. Kansere yakalanma riskini azaltan selenyum açısından zengin olan hurma, yüksek oranda lif içerir. Hurmada bolca bulunan lifler, kolon, göğüs ve rahim kanseri riskinden bünyeyi koruyor. Düzenli olarak hurma tüketirseniz kansere yakalanma riskiniz de bir o kadar azalıyor. Herkese sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.